Herkese merhabalar, ben Muzaffer. Aslında bu video e, uzun zamandır çekmek istediğim bir videoydu. E, genel olarak şu ana kadar oyun için görüntüler alarak daha çok oyunlara yönelik, oyun oynamaya yönelik içerikler biraz üretmeye çalıştım vaktim olduğunca. Ama bundan sonra daha kendimin de olduğu, e, oyun dışında işte kendi alanım olan oyun geliştirme ile ilgili farklı konseptlerde videolar çekmek istiyorum. Aslında bu videoda onun ilk tanıtım videosu gibi yani düşündüm. Bilmeyenleriniz için ben Muzaffer, dijital oyun tasarımı son sınıf öğrencisiyim. Bu sene mezun oluyorum. Boş zamanlarımda aynı klasik herkes gibi oyun oynamayı çok seviyorum. Diziler, filmler, Marvel yapımları, genel olarak sevdiğim ilgi alanları. Ee, bu videoda aslında e, konsept olarak şunu belirledim. Birinci sınıftan şu ana kadar geldiğim zamana kadar yaptığım tüm oyunları e, oynayıp aslında en son bir değerlendirme veya tabii oynadığım sürede bir değerlendirme, mesela işte neler o zaman yapmamışım veya ne kadar eksikmişim, bunları söylemek üzerine, yani anlatmak üzerine biraz sohbet muhabbet havasında bir video çekmek istedim. O zaman çok uzatmayayım videoyu. Direkt oyunlara geçelim. Ee, burası benim itch nokta i o sayfam. Burada bu zamana kadar yaptığım oyunları görebilirsiniz. Yani orta derecede, bence çok fazla oyun yok ama az da değil. Ee, hani ee, tabii bu sıralama şey bir sıralaması değil. Ben o sıralamayı biraz bozdum. Hani e, çıkış sıralaması gibi değil de daha çok ön plana çıkarmak istediğim oyunları daha yukarı çık- koymak istemiştim. Ama size anlatırken hani hatırladığım kadarıyla hangisi hangi sınıfta yaptığımı da söyleyeceğim, bahsedeceğim bunlardan. Şimdi ilk oyunum Power Fight. Ee, indirelim. Kendime bağışıklı bulmak istemiyorum. Şu an iyisin bu kenarda. Power Fight aslında programlamanın temellerini öğrendikten sonra yaptığımız ilk projenin denemesi gibi bir şey yani aslında çok oyun denecek bir yapım değil. Şu an şeyi açabiliyorum. Hı, açıldı. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir arayüz yok. Her şey hazır, gradient, çirkin, yamuk, düzensiz yapılardan oluşuyor. İşte burada how to play kısmımız var. Ee, işte space'e basınca birinci oyuncu oynuyormuş. Sıfıra basınca da ikinci oyun oyuncu oynuyormuş. Nasıl oynanır bu kadar. Yani hani oyun nasıl kazanılır, başka hiçbir şey anlatmıyor.
Credits tabii ki ben yaptığım için burada. Aslında bu projenin amacı burada kişiden hani, e, oyunlara girdiğimizde bir nickname veya başka bir şey giriyoruz ya, veriler giriyoruz ya. Oyuncudan bunları alıp oyun içerisinde bu bilgileri vermek. Mesela isminiz Muzaffer. Karakterin adı Muzaffer. Nickname Razorfer. Okey. Hadi Muzaffer iki olsun. Bir dediğimizde yani böyle bir ekran karşılıyor. Bir loading ekranı aslında. Burada bir loading slider denemiştik. Ben konsept olarak Viking ve Samurai Savaşı'nı konsept aldığım için aslında burada ee, o karakterleri görüyoruz. Evet, burada mesela verdiğimiz verileri oyun içerisine girmeden gördük. Temel kodlama şeyinde. Şimdi buraya level bir yazmışım ama aslında level'lı bir oyun değil. Oyun nasıl oynanıyor? Sıfıra basıyorsun. Yani Viking olan sıfır kullanıyor. Samurai olan space kullanıyor. En çok basan bilek güreş gibimsi böyle. Aslında kazanıyor. Yani örneğin Viking'le kazanırsam gördüğünüz gibi Viking'le kazandım şu an. Tekrar başladığımızda Samurai'yle kazanabiliyorum. Şöyle bir sıkıntı var bu oyunda. Mesela ben bunu belki bir sene iki sene sonra fark ettim. Mouse'la hareket ettirebiliyorum. Buradaki slider aslında bunun olmaması gerekiyor. Bu bir bug. Yani basit bir oyun aslında böyle bu şekilde kazanabiliyor. Yani çok basit. Altta bir sayaç var. Sayaç içerisinde savaşıp bitirmemiz gerekiyor. Sayaç bittiğinde ne oluyor hiç bilmiyorum. Belki berabere paneli çıkıyordur. Hiç hatırlamıyorum. Buraya bir pause menüsü koymuşum. Genel olarak bu şekilde bir oyun hazırlamışız. Ana menüye şeye dönebilirim. Oyundan çıkabilirim. Bu ilk yaptığımız projeydi. O yüzden aslında buradan silmek de istemedim. Belki arşive eklerim hani biraz portfolyo düzenlemek için ama e, ana olarak biraz kalsın istedim şahsen. E, burada ikinci yaptığımız proje var. Wall Rocket. Bunu da indireyim. Bu da aslında bir Pong klonu. Pong peki ney? Hemen gösterelim. Ee, gördüğünüz gibi burada hızlıca oynanabilen şey, yani bildiğimiz masa tenisi gibi aslında ya genel yapı. O tarz bir oyun Pong. Geri alalım. Ee, şimdi Wall Rocket'ı açalım. Açılmaya çalışıyor. Evet, mesela burada gördüğünüz gibi deminki gradient yapı yerine daha böyle oyunun teması ile ilgili bir arka plan yapmışım. Tabii ben bu arka planı suyunu çıkarıp hepsini butonlara eklemişim. Ne diyor? W ve S tuşları, e, Player ikide yukarı ve aşağı tuşları oynuyor. Bak burada mesela kazanma koşulunu yazmışım. on puana ulaşan oyuncu oyunu kazanır. Kredi kısmında arkadaşımla sesli yardım almışım. <laughs> Onu yazmışım buraya. Onur'dan.
Play diyelim. Mesela şu an sesleri geliyor galiba. Evet. Bu yaptığımız ikinci oyundu. Yine programlama temelleri sonrasında. Bu şekilde. Tabii şu an mesela iki tarafta çok şey. Top, yani taş artı top veya ne derseniz yavaş gittiği için. Mesela birkaç skor arttırayım. Mesela skor arttıkça artık hızlanmaya başlayacak bu. Ona göre oynaması bir tık daha zorlaşacak. Belki en başta mesela dengeleme için daha hızlı başlatıp ya da zamanla hızını artırabilirmişim hani. Çünkü skordan sonra e, hızı art, artış gösteriyor. Genel olarak böyle bir oyun bu da. Evet, bir sonraki oyunumuz. Bomb Bomb Food. Tabii ben bunların e, WebGL şeyini almadığım için tekrar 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 indirmem gerekiyor. Hemen indirip bunu da göstereceğim. Nerede bu? Okey. Açılsın, açılsın bakalım. Ne yapıyorsun Avast? Seni ben bir saatliğine bir devre dışı bırakayım. Okey. Tamam. Gerek yok. Evet, şu an Bon Bon Food. Neden böyle diyeceksin? Çünkü bu oyunu aslında mobile göre tasarlamıştık ve ben eee, Unity içerisinde ekran ayarlarını, canvas ayarlarını düzgün yapmamışım. Durur musun artık? Yeter. Avast'la can çekişiyorum şu an. Örneğin buradaki kredi ekranı. Ama mesela bak burada gördüğünüz gibi soru işareti kısmında, nasıl oynanır kısmında eee, nispeten daha düzgün bir ekran var. Ama burada mesela Shield'ın yazısı yok. Yani bayağı kaymış aslında tüm paneller. Burada yine yükleme ekranı kaymış. Bayağı bozuk. Ama mesela burada normal görebiliyoruz oyunu. Buradaki amacımız ne? Marulları yemek, havuçları yemek ve skor elde etmek. Bombalardan kaçmak tabii ki. Yukarıdan rastgele objeler düşüyor. Tavşanımız da onları yiyerek aslında hayatta kalmaya çalışıyor ve skor elde etmeye çalışıyor. Mesela kalkan bizi korudu ama öldük ve tekrar başlıyor burada. Burada da bir ekran bozukluğu var tabii ki. Genel konsepti bu şekilde. Yani diğer oyunlara göre bir tık daha gelişmiş, bir tık daha görselliği artırılmış. Ama tabii ki de yine de çok oyun <laughs> diyebileceğimiz bir yapıda değil bence.
Evet, bakalım. Devam edelim sıradan. Şimdi Hungry Ant. Bu daha çok web tabanlı bir oyun. Bunu da Puzzle Script isimli bir oyun motorunu öğrenmek için aslında tasarlanmıştı genel olarak. X'e basınca oyun başlıyor. Z geri alıyor. R tekrar oklarla da kontrolde. Okey. Başlayalım. Diyor ki senin bir karıncan var. Onun da evini koruması ve yemek bulması gerekiyor. Yemeğe ihtiyacı var. Yani bir şey yemesi gerekiyor. Ee, işte kayaları iterek o yemeklere ulaşmasını sağlayıp bölümü geçmeniz gerekiyor. Level bir. Çok basit bir level. Aslında eski telefonlar, tuş telefonlardaki oyunlara benziyor yani genel yapısı. Çok basic bulmaca oyunu. Her bölüm değişiyor. Bir tık daha büyüyor alan. Yaptığımız işler artıyor. Mesela burada üç tane taş itiyoruz. Sonra kapı açılıyor. Devam ediyoruz. Bunu da aslında yeni bir oyun motoru öğrenmek için eee, geliştirmiştik. <clears throat> Mesela burada daha basit bir bölüm koymuşum. <clears throat> Burada mesela bir tık daha kompleks ama çok da değil. Mesela yanlış yaptım. Ne yapıyoruz? R'ye basıyoruz. Bu da yanlış oldu. Şöyle yaparsak olacak. Evet. Yani yedinci bölümde genel olarak on bölümden oluşuyor. Çok uzatmak istemiyorum hani bu oyunları. on bölümden oluşuyor. on bölüm sonunda görevinizi tamamlıyorsunuz ve oyun bitiyor aslında. Çok basit yaptığımız bir oyun. Tabii o süreçte puzzle script oynama kısmı, öğrenme kısmı benim için biraz işkence olduğu için hani şu an oyun basit gözükse de bayağı bir uğraştırmıştı beni. Ee, bu oyunlara geçmeden önce yine web tabanlı oyunlarla devam edeyim. Bu da web tabanlı başka bir oyun. Muhtemelen bunun da sesi kısacağım. Çünkü ee, çok yüksek müzik sesi çalıyor. O yüzden şurada bir kısabilirsem. Bu da aslında hikayeli bir oyun. Ee, işte bir, bir karakterimiz var. Elf, eşi hasta. İşte bir mektup var. Mektupta işte çiçe- hastalığın çözümü olarak bir çiçek var diyor ve o çiçeği bulmanı istiyor. Biz de böyle yolculuğa çıkıyoruz aslında. Eski böyle retro müzikler var oyunda. Mesela çiçeklerle etkileşime geçersek de mesela ona göre farklı diyaloglarla karşılaşıyoruz burada.
Müziklerin de bu da farklı bir oyun motoruydu. Oyun motorunu hatırlamıyorum ya. Puzzle Script değil galiba. Ve belki Puzzle Script olabilir. Burada müziklerini de ben yapmıştım falan. Bayağı güzel ve duygusal müzik yapmaya çalışmıştım. Mesela burada bir teyzemiz var. Böyle eğlenceli o zaman diyaloglar koymaya çalışmıştım. İşte teyze doğru olsun. Duyamıyor. Teyze de biraz duyma sıkıntıları var. Mesela tekrar konuşmaya çalışınca böyle değişik se- şarkılar söylüyor mesela. Farklı diyaloglara girebiliyorsun hani. Öyle bir seçenek sunmuştum hani. Yani biraz küçük de olsa detaylı bir şey yapmak istemiştim. Burada ormanlardan, çalılıklardan geçiyoruz. Burada mesela bir han var. Hoş geldin diyor. Bir şeyler içer misin falan filan. İşte efsane olduğunu söylüyor. Burada işte bu biraz da pişkin bir karakter. Yine mi geldin? Sivri kulak, böyle terbiyesiz bir karakter. Mesela burada yolumuzdan mesela bu, burada nereye gideceğini göstermek için aslında böyle yollar koymuştum. Genel şeyde, oyunda. İlerliyoruz, ormanlardan geçiyoruz. Burada yaşlı bir amcamız var. Adam gel buraya diyor. Ben Monos, bu ormanın kahini. Mesela bu ormanın kahiniymiş. Orada bir Gora göndermesi var. <laughs> Kahin misin göndermesi. Ya burada anlatıyor işte. Eş çiçeği koparırsan diyor. Karşı bunun nedenleri olacak diyor, sonuçları. Ee, işte dünyadaki canlıların bir kısmı yok olabilir diyor o çiçeği koparırsan diyor. Burada mesela bir göl, nehir üzerinden köprüden geçiyoruz. Burada bir kalenin arkasında vadiye geldik. Arkada da göl var. Şimdi evet, yol boyunca düşündüm ve bir karar verdim. Sol taraftaki yoldan gidersen çiçeği almadan dönersin. Sağ taraftaki kapıdan gidersen çiçeği alıp dönersin. Seçimini yap. Sağdan gidiyoruz. Çiçeği alıp yoldan gidebilirim. Her şey Alice için. Evet, bu yoldan gidersek çiçeği koparıyoruz. Alıyoruz ve eşimizi iyileştiriyoruz. Ama tabii bunun sonuçları da var. Ben buradan gitmeyi şu an tercih ediyorum. Çiçeği aldığında eve döndün. İlacın üzerinden bir ay geçti. Alice daha iyi. Artık mutluyuz. Ama dünyadaki bazı canlıların yok olduğu haberlerini alıyorum. Bir hata mı yaptım bilmiyorum. Son. Böyle çok şey minik kısa aslında. Yine basit düzeyde bir oyun ama bu oyun da güzel. Hani hikayesi falan yazmaya uğraşmıştım gerçekten, hatırlıyorum. Keyifliydi yani geliştirmesi. Ben sevdiğim bir oyun bu da.
Bu da aslında biraz roman tarzında bir yapım. Ee, bunda da bir hikaye yazıyoruz. Yazdığımız hikayeyle seçimler yapıyoruz ve öyle ilerliyoruz. Görsel ve roman odaklı. Burada fiziksel bir şey yapmıyoruz. İşte burada genel hikayenin başlangıç kısmı var. İşte ne yemek istiyorsun? Yahni al. İşte burada karşı tepkiler verebiliyorsun. İşte şerifin yüzüne bak. İşte burada ona göre diyaloglar biraz değişiyor. İşte devam et. Mesela burada umursamadan kapıdan şerifle bir tartışma yaşanıyor falan. Hızlı hızlı göstermek için burada aslında genel okumadan geçeceğim. Ama oynamak isterseniz diye aşağıya linki bırakacağım. İstediğiniz oyunu istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. İşte yeni bir güne başlar. Ee, işte yayı alırsa mesela tavşan vuruyor. Tüfeği alırsa ceylan vuruyor, geyik vuruyor. Mesela burada geyiği görüyoruz. Burada bir adam geliyor, işte yemeği paylaşmak ister misin? Paylaşmıyorum mesela. Adam bıçak çekiyor falan. Sonra bizim karakterimiz tabii sabır göstermiyor, adamı vuruyor. Ama mesela yemeğini paylaştığında başka olaylar biraz daha uzuyor, orada diyaloglar geliyor. İşte bu, oradan çıkıyoruz, bir çiftliğe gidiyoruz. İşte burada yolculukta bir şey oluyor. Sonra önümüze böyle haydutlar kesiyor. Mesela, mesela kaçarsak ne oluyor? İşte vuramıyorlar falan. Devam ediyoruz. Kahvaltı yapıyoruz. Devam ediyoruz yolumuza. İşte karakterimiz yorulmuş vesaire. Şöyle özet geçiyorum hikayeyi. Burada iş seçiyoruz. Ne yapmak istiyoruz? İşte inşaat işi mesela. İnşaat işi. Burada oyun bitiyor aslında. Hayalini yaşıyor. Eğer inşaat işi yapmaz, ödül avcısı yaparsan burada bir tık daha ilerliyor. İşte sana şerif olmanı istiyorlar. Kabul ediyorsun. Yine bitiyor. Kabul etmezsen bu sefer ne oluyor? İşte birileri geliyor. Karşılaşmadığını söylüyorsun, yine bitiyor. Gidiyorlar. Ama onları kovuyorsun. Sonra tutuklamaya geliyorlar. Teslim oluyorsun. Böyle bir diyalog var yine göndermeli. <laughs> Ben iyi bir adam olamadım ama kimsenin de adamı olmadım. Onlarla savaşırsan da ölüyorsun. Hani genel olarak hikayeli, roman, hani roman tarzında bir oyun. Çok yine kısa. Ee, şimdi burada nasıl ilerleyelim? Normalde aslında geliştirdiğim oyunlar sırasına göre yapmak istiyordum ama hangi sınıfta hangisini geliştirdim şu an karıştırıyorum. O nedenle şu oyunu indirip gösterebilirim size. Ya sırayla devam edelim. Bu aslında bir runner oyun. Yani runner oyun dediğiniz işte bu ee, reklamlarını çok görüyorsunuz işte gate'ler, kapılar oluyor. Kapıdan geçince on adamın artıyor işte. Bir tane kapıdan geçiyorsun böyle. İşte ne bileyim aslana dönüşüyorsun. Aslan sudan geçemiyor. İşte balığa dönüşürsen hızlıca geçiyorsun. Hani düz, düz ilerleyen oyunlar var ya, kapılardan geçtiğin. Aslında genel konsepti o bu oyunun.
Ben de burada işte kazma, balta, işte matkap temasını seçmiştim oyunda. Mesela burada ses barı artık oyuna eklemişim. Böyle hafif kısalım. Tabii ona göre how to play ve yani tasarım çok az tabii ki. Play dediğimizde level birden başlayalım. Level bir biraz basmam gerekiyor. Burada bir bug'lı bir durum var. Başladı, evet. Tabii şu an kazma aldım. Kazma taşı kırabilir. Demiri kıramaz. O yüzden yok oluyor. Şu an baltamız var elimizde. Balta taşı kıramaz. O yüzden yok oluyor. O zaman ne yapacağız? Kazmayı aldık. Kırdık. Aradan geçtik. Hop. Baltayı aldık. Balta demiri kıramaz. O, ama tahtayı kırabilir. Tahtayı kırdık. Ona göre puanımız daha az veya daha çok oluyor tabii ki. Kazmayı aldık. Kazma bunları kıramaz. Sadece taşı kırabilir. O yüzden buradan geçmek zorundayız. Kazma ikisini de kırabilir ama tahtayı kırarsa mesela iki puan veriyor. Sonra bir sonraki bölüm başlıyor burada. Bu aslında üç D olarak yok, üç D olarak çalıştığım ilk oyun bu değil. Bundan önce çalıştığım bir oyun daha var. Onu da göstereceğim size. Ee, burada bu bölümde bitirelim. Sonraki bölüme geçmem çünkü sonraki bölüm daha uzun ve uzuyor. Matkap hepsini kırabiliyor. Burada zorunlu baltaya geçiriyor seni. Ve oyunu bu şekilde bitiriyoruz aslında. Tabi burada çıkma tuşu koymamışım. O yüzden Alt F dört'e çıkıyorum. Ee, sıradaki oyunumuz. Sıradaki oyunumuz. Ya buradan devam edebilirim aslında ama hemen şunu göstermek istiyorum. Arada Secret Maze'i. Ee, bunu buradan göstersem daha iyi olabilir. Son sürümü buradaydı çünkü. Şimdi Secret Maze aslında benim üç D'de çalıştığım ilk oyun. Diğeri ilk oyun dedim, yanlış söyledim. İlk çalıştığım üç D oyun. Bu oyunun konsepti de aslında şey, bir labirent var. Karakterimiz bir maceracı. Ee, labirentte haritalar buluyor. Haritaları kullanırsa ama zehirli haritalar ve canı gidiyor. Hasar görüyor ve ölüyor. Ona göre haritaları az kullanması lazım. Ben burada telif yemeyiz umarım. Biraz kısayım. Good Omens dizisindeki müziği koymuşum. Burada nasıl oynanır kısmı var. Play dediğimizde burada level'lar karşı level birden başlarsak eğer oyuna.
Evet. Hı, başladık. Böyle bir haritamız var. Diyor ki mesela burada V numaralı bir kapı var. Buradan geçemezsin. Ne yapacaksın? Gideceksin, etrafa bir keşif yapacaksın mesela öncelikle. Burada gördük mesela birinci level basit olduğu için. E'ye basıyoruz. Kapıyı açmak için. Buralara bakabilirsin, keşfedebilirsin. Mesela biri ölmüş burada. Ana şey aldık, map aldık. Şimdi bu tabi basit bir harita olduğu için daha başlangıç seviyesinde aslında ilerlerken çok zorlanmıyorsun. Ama ilerleyen haritalar aşırı karmaşıklaştığı için daha zor oluyor. Mesela e, M tuşuna bastığımızda burada nerede olduğumuzu görebiliyoruz. Nerelere gidebileceğimizi görebiliyoruz. Aslında amacımız burada görsel hafıza, yani o süreçte aklımıza tutup gideceğimiz yolu, e, şeyin devamlılığını sağlamak. Yani ak- e, bölüm bitirmek yani aslında. Mesela daha farklı, daha karanlık bir map. Yine V'yi arayacağız. Burada bir gidiş yok. Orada bir gidiş yok. Burada mesela bir portal var. Aslında oyunda portal mekaniği de kullandım. Hani sadece düz bir labirent yerine portallardan geçişler yap- yapabiliyoruz oyunda. Mesela V'yi açtım. Ya bence çok orijinal bir fikir hazırlamıştım. Bunu galiba ikinci sınıfta yapmıştım diye hatırlıyorum. Tek başıma. O zamanlar kodlama şeyim çok olmadı çünkü <laughs> hala yok. Daha tasarım tarafında çalışıyorum ben. Ee, kodlama bilgim çok fazla olmadığı için maalesef bayağı zorlanmıştım. Özellikle şu portal mekaniğini yaparken ee, yabancı böyle az izlenmiş bir video bulmuştum. yüz mü izlenmişti, iki yüz mü izlenmişti? Bir tane çocuk anlatmıştı Unity'nin içerisinde eski versiyonunda. Ondan yapmıştım mesela. Bayağı da yardımcı olmuştu. Mesela geldik ama ne var? Yok, anahtarımız yok. Geçemiyoruz. Ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Anahtar nerede? Soldan dönersek anahtar orada. Portal var. Portaldan geçersek anahtara ulaşabiliyoruz. Buradan gitmiyormuşuz. Portaldan geçtik. Anahtarımızı aldık. Ne yapacağız? Portaldan geri döneceğiz. Kapıya çıkacağız. Bu arada haritam da az kaldı. Eğer haritayı bitirirsem kaybediyorum. Zehirlen ölüyorum ve bölüme tekrar başlıyorum. Ama benim ilk masterpiece diyeceğim, hani böyle uzmanlık oyunum diyebilirim gerçekten. Çok severek ve keyifle yapmıştım. Mesela burada ne var? Burası direkt çıkışı. Aslında burası bayağı fake yani. Buradan gidersen boşuna gidiyorsun. Onu hatırladığım için bir haritaya bakmak istedim aslında genel olarak.
Başım döndü. Dur, yanlış geldim. Buradan haritamız var. Fazla harita. Lazım olur. Alalım. Ha mesela şu an bu oyunu yapsam muhtemelen işte düşmanlar eklerim, tuzaklar eklerim. İşte sallanan e, baltalar, yerden çıkan çiviler, işte platform mekaniği, parkur mekaniği. Şu an yapsam çok farklı, bambaşka bir oyuna çevirebilirim muhtemelen. Ama tabii ki o dönem hani kendi bildiklerimi, imkanlarımla bu kadar yapabilmişim. Bak mesela bakalım nerede, nereye gideceğiz. Soldan gidersek boşmuş, boşuna öleceğiz. Şuradan gideceğiz, sol yapacağız. Yani ezberledim. Bölümü hatırlıyordum ama sonra unutmuşum tabii, bunlar daha büyük bölümler olduğu için. Ee, şuradan gidelim. Burada bir Z kapısı açtık. Z geçidinden geçtik. Peki ne yapıyoruz? Buradan devam ediyoruz. Burası da bayağı dönenmeçli, dönmeli yermiş. Atladık. Anahtarı aldık. Portaldan geri döneceğiz. Yolu nispeten hatırladığım için şu an haritaya bakmayacağım. Ama haritaya bakarsak eğer M tuşuyla biz soldayız, aşağı doğru dümdüz ineceğiz. Sonra sola döneceğiz. Bir daha sol yapacağız. O en başta fake dediğimiz yoldan geri çıkacağız. Ve kapıya ulaşacağız. Umarım müzikten telif yemem ya. Müzikten telif yersem gerçekten çok üzülürüm yani. Evet, kapıya geldik. Ve oyun bitti. Yani genel olarak bu konseptte bir oyun. Secret Maze. Buradan isterseniz siz de oynayabilirsiniz. Oynamak isterseniz de dilerseniz. Evet, video neredeyse yarım saate gelmiş. Bence o zaman bu videoyu part bir ve part iki şeklinde yapalım. Part ikide eee, daha önemli gördüğüm, daha güçlü vurguladığım oyunları, yukarıdaki oyunları göstermiş olayım. Eee, burada görmediğimiz şunlar da var tabii. İki parta bölelim. Part ikide de dediğim gibi bir sonraki oyunda göstereyim. En sonunda Part ikinin sonunda da hani hangisine ne kadar puanlıyorum veya değerlendiriyorum. Yani işte bir değerlen-, genel bir değerlendirme yaparız. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Eğer oyun geliştiriciliği veya bu alanda istediğiniz tarzda bir video varsa lütfen yorumlarda belirtin. Sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. Mümkün olduğunca eğer bildiğim bir şey konuysa cevaplamaya çalışırım. Destek olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.